Sosyal konut projesinden sonra açıklanan orta gelir grubu e, konut kampanyasını ve bu kampanyanın e, etkilerini, e, yansımalarını konuşacağız sektörle ilgili olarak. Faruk Bey ile konuşacağız. Faruk Akbal, Gayrimenkul Yurtdışı e, Tanıtım Derneği Başkanı. Merhabalar, hoş geldiniz Faruk Bey yayınımıza.
Hoş bulduk Sevda Hanım, yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. E, şimdi haberimizden de dinledik. E, Bakan Murat Kurum da bunun açıklamasını yaptı. E, orta gelir grubuna konut kampanyası müjdesi verildi. E, ve sonrasında da ekledi. Dedi ki Çevre e, e, Bakan Kurum dedi ki Emlak Konut, e, GYODER, İMDER ve T M B ile görüşüyoruz dedi. E, biraz daha detaylandıralım. Yansımaları nedir? E, orta gelir grubu e, konut kampanyasının e, aslında olumlu etkileri neler olur? E, bunları sizinle konuşalım. Buyursunlar.
Tabii şöyle, öncelikle sosyal konutlarla ilgili biliyorsunuz, e, tüm kamuoyu zaten yoğun bir şekilde takip ediyor. Çok çığır açıcı bir e, kampanya ortaya koydu. Baş, Sayın Cumhurbaşkanımızın e, iradesiyle, tasarrufuyla e, bütün kurumlar bu konuda seferber oldu. Tabii bu ne ifade ediyor? Şöyle, Türkiye gibi gelişmekte olan bir ekonomide e, düşük ve alt gelir, alt gelir ve orta gelirle yönelik konut edinimini destekleyecek, teşvik edecek enstrümanların ortaya koyulması gerekiyor. Bu anlamda elimizde çok güçlü bir mekanizma var. O da Toplu Konut İdaresi, yani TOKİ. E, TOKİ'nin özellikle bu alt gelir grubuna yönelik daimi ve daha yüksek montanlarda üretim yapması gerektiğini çeşitli platformlarda zaten ifade ediyorduk ki sektör temsilcileri de bu konuda herkes mutabık. E, bu konuda zaten ortaya koyulmuş ciddi bir çalışma vardı ama bunun yetmeyeceği, çok daha büyük montanda üretimin devreye girmesi gerektiğini ifade ediyorduk. E, işte tabii Türkiye'nin şöyle bir özelliği var. Türkiye sadece içeriden değil dışarıdan da yatırım alma potansiyeli çok yüksek olan bir ekonomi. İşte coğrafi avantajları olsun, işte Avrupa, Asya, Afrika ve Arap Yarımadası'na çok e, erişilebilir bir bölgede yer alması ve yabancı yatırımcı iklimini de e, davetkar ve misafirperver bir şekilde e, teşvik etmesinden dolayı uluslararası yatırımcı bir şekilde Türkiye'ye geliyor. E, Türkiye'ye gelen yabancı yatırımcının e, Türkiye'den istifade edebileceği gibi çok daha fazlasıyla da Türkiye bu yabancı yatırımcıdan istifade ediyor, edecekti. Ama bunu yaparken e, hükümetin belki bir görevi de düşük ve orta gelirli e, vatandaşı konut edinimine yönelik e, gerekli mekanizmaları harekete geçirmiş olması. Yani bir taraftan ekonomik olarak büyürken, dış kaynakları içeriye çekerken bir taraftan da vatandaşımızı buna ezdirmememiz gerekiyordu. E, nitekim e, çok kapsamlı bir çalışma ortaya konuldu. Bunun etkilerini siz de az önce ifade ettiniz. Yani konut fiyatlarında bir düzenlemeye gitmesi, stabil e, bir e, fiyat mekanizmasının ortaya çıkması, e, konut üretiminin noktasında maliyetler tabii ki fiyatları yukarı çekiyor ama arzın en azından belli oranda doyurulması açısından oldukça önemli bir atılımdı. Biz bunu bekliyorduk, uzun zamandır bekliyorduk. E, çok şükür böyle bir çalışma ortaya konuldu.
Ve sonrasında da yine e, Faruk Bey bir açıklama daha geldi, bir müjde daha geldi Başkan Erdoğan'dan. E, TOKİ için peşin ödemede yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş indirim müjdesi de geldi. E, bu da kolaylık sağlayacaktır değil mi? Bu konut sahibi olmanın aslında kadere, e, kademesine göre aslında e, ödeme yöntemine göre.
Şimdi bizim iki tane temel vazifemiz var aslında ülke olarak. Birincisi düşük ve orta gelirliye konut sahibi yapabilmek. Yani kişi başı konut sahipliği oranını Türkiye'de yukarıya çıkarmak. Bu bizim en önemli vazifelerimizden bir tanesi. Bir diğeri de yabancı yatırımcıyı Türkiye'ye çekecek konut politikalarını da ortaya koymak. Bugün Amerika'ya, İngiltere'ye, Avrupa'nın birçok ülkesine baktığınızda ekonomik refahın büyük bir oranının dış yatırımlardan geldiğini biliyoruz. Yani biz örnek konuşalım. Yani İngiltere ekonomisini konuşacak olursak siz İngiltere'den yabancı yatırımcıyı çıkardığınızda, hatta yabancı yatırımcının tamamına girmeye de gerek yok. Gayrimenkul edinimi yapan yabancı yatırımcıyı çektiğinizde İngiltere ekonomisi ciddi bir resesyona girer, ciddi bir açmaza girer. Belki böyle bir travmayı kaldıramaz. Şimdi Türkiye'yi burada bekleyen büyük bir potansiyel var. Az önce de buna değinmeye çalıştım. Yani biz bir taraftan düşük gelirlimizi konut sahibi yaparken bir taraftan da uluslararası nitelikli yatırımcıyı Türkiye'ye çekecek, konut yatırımı yaptıracak projeleri e, bu anlamda ortaya koyacağımız daha bütüncül, belki daha büyük mega projeleri hayata geçirecek çalışmalar ortaya koymamız. Bunu yaparken de tabii ki üzerimize bir fiyat e, baskısının da olmaması lazım. Neden? Fiyat baskısını ne oluşturur? İnşaat maliyetlerinin yükselmesi, arsa maliyetlerinin yükselmesi e, ve tüketici finansmanını kolaylaştıracak banka kredilerinin çok faizlerinin yüksek olması e, bunun önündeki en büyük engellerdir. Tabii bunların e, dünyadaki emtia fiyatlarını elbette yönetmek mümkün değil. E, inşaat maliyetlerini bir şekilde e, Türkiye e, bunu kendi potasına eritecek, bunu e, maliyetlerine katlanacak. Ama bugün banka kredilerinin e, markalı konut üreticilerine bilhassa, çünkü markalı konut dediğimiz hem üst gelir grubuna hem yabancı yatırımcıya hitap eden e, kısmı ifade ediyor. Kredi musluklarını tabiri caizse biz bu konutlar için açmaz isek ekonomik çarkın dönmesi konusunda bir takım eksiklikler, zorluklar yaşayacağız. Yani işi iki ayrı kapsamda, bir, düşük ve orta gelirli vatandaşın konut edinimini sağlayacak sosyal politikaların ortaya koyulması, işte bu iki yüz elli bin konut, arsa, iş yeri gibi e, kampanyalar bunu içeriyor. Yine orta gelir grubuna yönelik e, emlak konutum ve e, sektör derneklerimizin e, ön ayak olmasıyla ortaya çıkacak olan kampanya bunu içeriyor. E, bir de üst gelir grubunu, hem Türkiye'deki üst gelir grubunu hem dünyadaki nitelikli yatırımcıyı Türkiye'ye çekecek projelerin devamlılığını sağlayacak finans kaynaklarının e, ülkemizce e, mutlaka e, ortaya koyulu olması oldukça önemli.
Şimdi Faruk Bey, siz zaten ülkemizdeki mevcut uluslararası gayrimenkul yatırımlarını güçlendirmek için birçok projede yer alıyorsunuz. Bu gayrimenkul satışı yapan üyeleri, sektör temsilcilerini, aslında beklentilerini, bunların ulusal ve uluslararası birçok platformu bir araya getiren ve ülkemizdeki gayrimenkulü tanıtan yabancılara çok büyük çalışmalar yapıyorsunuz. Buradan da aslında biraz daha detaylandıracak olursak biz yabancıya konut satışı da gündemde biliyorsunuz, gündem başlıklarımızdan bir tanesi. E, yabancıya konut satışı ne durumda, fiyatlar ne durumda? Ağırlıklı olarak hangi iller, e, Antalya'da e, ve e, Rusların ilgisini biliyoruz. E, hatta dokuz bin e, yeni bir sıcak belki başlık vermek gerekirse dokuz bin Rus'un bugün Antalya'ya e, giriş yaptığını biliyoruz. E, konut gayrimenkule nasıl yansıdı?
Şimdi e, az önceki konudan buraya geçecek olursak, Türkiye ekonomisini ciddi anlamda ayağa kaldıracak, güçlendirecek temelde iki tane mekanizmadan bahsedebiliriz. Birincisi e, üretim ve sanayi atağıyla beraber Türkiye'yi bir ihracat üssü haline getirmek ki bununla ilgili çok ciddi çalışmalar ortaya koyuluyor. Başta Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olmak üzere tüm kurumlar bu konuda seferber olmuş. İhracatçıyı ve üreticiyi desteklemek anlamında ciddi çalışma ortaya koyuluyor. Bu bir. Bu yeter mi? Tek başına yetmez. Aynı zamanda uluslararası yatırımcıyı da Türkiye'ye çekecek bütün kanalların sonuna kadar açılması, tanıtım faaliyetlerinin devamlılığının ortaya koyulması ve bu akıllı parayı, bu e, nitelikli parayı Türkiye'ye çekecek olan politikaların da sistematik bir şekilde ortaya koyulması. Nasıl ki sanayi ve üretimde bu politikalar çok kaliteli ve kapsamlı bir şekilde, sistematik bir şekilde ortaya koyuldu ve takip ediliyor. Aynı politikanın uluslararası gayrimenkul yatırımcısı başta olmak üzere uluslararası para girdisini, döviz girdisini destekleyecek olan mekanizmanın da aynı o sanayideki hassasiyetle ortaya koyulması ve belli periyotlarla da bunun denetiminin ve e, kontrolünün yapılması çok önemli. Ne demek istiyorum? Yani Türkiye her yıl elli sekiz, geçtiğimiz yıl elli sekiz bin konut yatırımcısı gelmiş yurt dışından. Bu sene bu rakamın altmış binleri geçeceğini öngörüyoruz. E, yılda yaklaşık yedi milyar dolar doğrudan döviz girdisi, dolaylı olarak on milyar doların üzerinde döviz girdisinden bahsediyoruz. Ve bunların Türkiye'de geçirdikleri vakitlere baktığımızda yıllık on iki milyar dolar ile on beş milyar dolar dövizin sadece gayrimenkul yatırımı vesilesiyle Türkiye'ye geldiğini ifade ediyoruz. Bu rakam Türkiye ölçeğinde baktığınızda ne ifade ediyor? Çok şey ifade ediyor. Devamlı bir getiriden bahsediyoruz. Her yıl Türkiye'ye gelen bir, bir gelirden bahsediyoruz. Neredeyse turizm gelirinin yüzde kırkına, belki önümüzdeki yıl yarısına erişecek bir potansiyelden bahsediyoruz. Şimdi bu çok büyük bir rakam. Ama neredeyiz biz diye baktığımızda önümüzde o kadar çok potansiyel var ki. Yani biz ihracatı iki yüz elli, iki yüz milyar dolardan üç yüz milyar dolara çıkarmak için, yüzde elli performans arttırmak için çok ciddi çalışmalar veriyoruz değil mi? Ciddi yatırımlar, ciddi politikalar ortaya koyuluyor ve ciddi sürelere de sabrı gösteriliyor.
Bizim Türkiye'nin uluslararası yatırımdan alacağı payı yüzde üç yüz arttırabilecek e, birkaç politikayla birkaç sene içerisinde bu rakamlara ulaşmamız işten bile değil. Bugün İngiltere her yıl kırk milyar pound, elli milyar pound üzerinde döviz girdisi ülkesine sağlıyor. Amerika'da bu rakamın yüz milyar dolarlara ulaştığı kaynaklarca ifade ediliyor. Türkiye'nin bu konuda atacağı adımlarla beraber, atacağı adımlar nelerdir? Bir defa yabancı dostu olacağız. Yani misafirperverliğimizi koruyacağız. Bunu bir takım siyasi propagandalara alet etmeyeceğiz. Bunun bizim kırmızı çizgimiz olması gerekiyor. Ülke olarak. Çünkü bu ulusal bir menfaat. Yani Türkiye'ye gelen her kuruş bir döviz, Türkiye'deki her vatandaşın ulusal menfaatidir. Ne zaman? Tabii ki düşük orta gelirlinin sosyal konut edinimini sağlayacak, onu güvenceye alacak adımlarla beraber. Ki o da adım da atıldı. En çok da buna sevinen sektör temsilcileri bizim uluslararası yatırımcılarla çalışan e, üyelerimizi diyebilirim. E, bunu yapmak yetiyor mu? Yetmeyecek. Bizim bir defa yatırımcı vizesine ihtiyacımız var. Türkiye'de yatırım yapan insanlara yatırımcı vizesi gibi bir kapsam çıkarıp Dışişleri Bakanlığı'yla da bunu çalışmak istiyoruz. E, bununla ilgili bir takım envanterlerimiz ortaya çıktı. Yatırım yapacak insanlara Türkiye gelişini kolaylaştıracak adımlar. Yeter mi? Yetmez. Dünyada dijital göçebelik diye yeni bir kavram ortaya çıktı. Dünyada her yıl kırk milyonun üzerinde dijital göçebenin ülkesinin dışında çalıştığı e, hepimizin malumu. Ne demek dijital göçebe? Yani siz önceden çalıştığınız yerde yaşıyordunuz. İşiniz neredeyse eviniz oradaydı. Artık öyle değil. Bu pandemiyle beraber teknolojik altyapının da bugün bu seviyede ulaşmasıyla beraber artık insanlar şunu gördü. Çalıştığım yer benim evim değil. Ben istediğim yerde çalışırım, istediğim yerde yaşayabilirim. İşim el verdiği sürece. Şu an bu şekilde işe el veren kırk milyon tane dijital göçebe var ve bunların ortalama yıllık gelirleri yüz yirmi bin dolar. Yani her ay neredeyse on bin dolar maaş alan dijital göçebelerden bahsediyoruz. Bu kırk milyon nüfusun yüzde birini Türkiye'ye çekebilsek, yani dört yüz binini Türkiye'ye çekebilsek belki de tek başına bir yıllık turizm geliri kadar döviz girdisini Türkiye'ye çekebilecek potansiyelimiz var. Ne yapmamız gerekiyor? Ee, bir defa hızlı olmamız gerekiyor. Neden? Ee, Birleşik Arap Emirlikleri, Dubai özelinde bu çalışmayı ortaya koydu. Ee, bu kapsamda vizelerini ortaya koydu. Ee, rakamlardan bahsedecek olursak yıllık, daha doğrusu aylık minimum üç bin dolar geliri eğer bir yabancı e, kanıtlayabilirse ona bir yıllık, iki yıllık oturumlar veriyor. E, işte bu rakamları İspanya'da dört bin dolar, işte Karayipler'de üç bin dolar, Avrupa'nın başka şehirlerinde belki iki bin dolar şeklinde bir kademelendirme var. Türkiye'de kendi dengelerine ve altyapısına uygun olacak rakamları belirleyerek buradan bu pazardan payını çok hızlıca almalı. Bu insanların Türkiye'de e, ortalama dokuz ay süre vakit geçireceğini varsayarsak yılın dokuz ayını, bir de biliyorsunuz şimdi konut sektörünü konuşuyoruz. Bizim Ege'de, Antalya'da yılın yedi ayı sekiz ayı boş duran yüz binlerce konutumuz var.
Bunlar tatil, bunlar yaz sezonunda e, yer bulamıyorsunuz ama kış sezonunda bunlar ölü şehirlere dönüyor değil mi? Bunları da birleştirdiğimizde aslında Türkiye'nin o konut fazlasını, dönemsel konut fazlalıklarını taleple karşılayabileceğimiz muazzam potansiyeller ortaya çıkıyor. Ama temelde yine az önce ifade ettiğim şeye geleceğiz. Nasıl ki sanayide ve üretimde uzun dönemli sistematik bir politika ortaya koyuldu. Tüm kamu otoriteleri bu politikaya sahip çıktı ve belli periyotlarla bunu denetliyorsa ve takibini yapıyorsa, o irade ortaya koyulduysa aynı şeyin uluslararası yatırımcıların döviz girdisi e, anlamında devamlılığını sağlayacak politikalarında e, bu iradeyle takip edilmesi bizim arzumuzdur.
Peki Faruk Bey, e, GİGDER olarak neler yapıyorsunuz bu yabancılara e, konut satışının arttırılması adına ve dediğiniz gibi bu e, aslında dijital göçebeyi arttırabilmek adına Türkiye'de çok kısaca bir e, onu özetleyecek olursanız.
E, bizim buradaki vazifemiz Türkiye'nin sahip olduğu kaynakları yurt dışına doğru bir şekilde ifade etmek. Türkiye zaten birçok uluslararası yatırımcı zaten biliyor ama bunun e, fırsatlarını ortaya koyduğu avantajları ülkesine güvenen insanlar sektör temsilci olarak ifade ettiğimizde elbette bunun karşılığını orta ve uzun vadede geri elde ediyoruz. Bugün Türkiye sadece Araplardan yatırım alan bir ülke olarak bilinir iken kendi yani vatandaşımıza bile sorduğumuzda diyoruz ki Türkiye'de e, geçenlerde bir anket yapıldı Sevda Hanım. Dedi ki Türkiye'de en çok gayrimenkul alan yabancılar kimlerdir diye sorduk. Birinci sırada kimler çıktı biliyor musunuz? Katarlılar çıktı. İkinci sırada da Suriyeliler diye yazdılar. Çok ilginçtir ki Katarlıların Türkiye'de edindiği konut sayısına baktığımızda ilk yirmiye bile giremiyorlar. Suriyeliler zaten listede yoklar çünkü Suriyelilerin Türkiye'de tapu edinme hakkı yok. Yani bu seksen sene önce zaten yasaklanmış. Mütekabiliyetten dolayı Suriyeli olan. Dolayısıyla vatandaşımızdaki oluşan e, çeşitli medya organlarınca bazen kasıtlı, bazen kasıtsız haber içerikleriyle vatandaşımızda böyle bir algı oluşmuş. Halbuki Türkiye'de en çok gayrimenkulü kim alıyor? Ruslar alıyor. Açık ara önde.
Evet.
İkinci sırada İranlılar alıyor. Ee, ilk onda kimler var? Amerikalılar var, İngiltereliler var, Avrupalılar var, Çinliler var, Pakistanlılar var. Hani Araplar da bunlar içerisinde bir yer alıyor ama e, sıralamaya baktığımızda ne Rusya ile ne İran'la yarışabilecek pozisyonda değiller. Bu ki sevindirici bir şey. Yani Türkiye artık dünyanın çeşitli coğrafyalarından yatırım alabilecek pazar çeşitliliğine ulaşmış. Şimdi Türkiye'deki uluslararası döviz girdisinin devamlılığı açısından bu pazar çeşitliliği çok önemliydi.
Evet Faruk Bey.
Bunu sağladı. E son yıllar, son günlerde görüyorsunuz işte hem Rusya'da hem Ukrayna'da e, oluşan havaya rağmen her iki ülke Türkiye yatırımı tercih ediyor.
Faruk Bey, araya giriyoruz.
Evet Sevda.
Araya giriyoruz ama bize e, ayrılan sürenin de sonuna geldik. E, son bir cümleyle toparlayacak olursak Faruk Bey.
E, Türkiye'nin potansiyeli çok yüksek. E, her ay bu rakamların arttığını göreceğiz. Yeter ki uluslararası, ulusal medya ve kamuoyunda uluslararası yatırımcıyı koruyacak ve destekleyecek, teşvik edecek bir e, haber anlayışıyla tüm basın mensuplarının davranmasını arzu ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Sizlerin de çalışmaları için dernek olarak sizlere de kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun, iyi yayınlar.
Gayrimenkul Yurtdışı Tanıtım Derneği Başkanı Faruk Akbal'la birlikte konut fiyatlarındaki son durumu değerlendirdik. Yabancı konut satışını konuştuk ve dijital göçebe sektörünü konuşuyor olduk. Gayrimenkul raporunun sonuna geldik. Görüşmek dileğiyle.